Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir e, spoil bilgiler geldi arkadaşlar. Bu bilgilerle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu atlamadan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bazı iddialar geldi arkadaşlar setten. Abdin düğün günü elinde silahla ortadan kaybolur. Herkes nerede diye düşünürken Ferit ben yerini biliyorum düğünde diyor ve o da düğüne gidiyor. Abdin Suna'yı kaçırıyor arkadaşlar. Böyle bir spoiler gelmiş, size için paylaştım arkadaşlar. Tabii ki de gerçek de olabilir, olmayabilir. Spoiler zaten bu. Sizler de neler düşünüyorsunuz? Sizce olabilir mi böyle bir şey arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Birkaç saat sonra Seyran'la Ferit'in yeni fotoğraflarını sizler için paylaşacağım. Yine güzel kamera arkası görüntülerimiz de var arkadaşlar setten. O görüntüleri de sizlere aktaracağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Biz takipte kalmayı sakın unutmayın.